Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dört Şubat iki bin yirmi üç Ford Otosan'ın e, bilançosunun açıklanma tarihi sekiz Şubat iki bin yirmi üç. Ford Otosan'ı beraber inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, Ford'un elektrikli araç üretimine ilişkin güzel bir haber de var burada iki bin yirmi iki yılında. Avrupa'da ilk tam elektrikli ticari araç olan e-Transit elektrikli aracı yüzde yüz yenilenebilir kayna-, yenilenebilir kaynaklardan Gölcük fabrikasında üretmiş. iki tonluk elektrikli araç segmenti ve bu işlemlerine devam ediyor. Yani firma geleceğe yönelikte üretime ayak uydurarak devam ediyor. Ford Otosan'ın aylar itibariyle böyle araştırmalarımda gördüğüm, bulduğum, e, üretimleri var. Bunlardan birkaç tanesini şöyle paylaşayım. E, toplamda e, Kasım iki bin yirmi ikide altmış beş bin beş yüz on üç adet binek, hafif ticari, orta ticari diye böyle, e, sıralamışlar. E, bu da iki bin yirmi üçün Ocak ayındaki, e, perakende satışları. E, bunu şu nedenle gösterdim. E, Türkiye'de Ocak ayında, e, araç satışı, perakende satışı bayağı bir fazla oldu. Onun istatistiğini de vermişlerdi. Evet arkadaşlar, burada bir tablo daha var. E, bunun göstermemin nedeni, e, Romanya'daki, e, fabrikayı, Craiova fabrikasını satın almış olması araç üretimi için. Bunu da ona ilişkin bir tabloyu gösteriyor. Yine on beş bin dört yüz doksan altı Kasım yirmi iki, Temmuz-Kasım arası ise yetmiş sekiz bin dört yüz doksan bir, üretim yeri Romanya. Evet, Gölcük'te ürettiği, e, araçları ihracat için, e, yüklemesini yaptığı limanın görüntüsü burada. Otosan'ın üretimlerini inceledik. E, şimdi temettü verimine bakalım. Temettü verimi güzel bir kağıt. Gördüğünüz gibi sürekli her sene temettü dağıtıyor ve güzel temettü dağıtıyor. Evet arkadaşlar, burada da dokuz aylık iki bin yirmi ikinin Eylül'e kadarki bilançosuna bakıyoruz. Burada varlıkları, dönen varlıklar, duran varlıklar, toplam varlıklar yetmiş dokuz yedi yüz yirmi dört ve devam ediyor bu şekilde. Burada e, ticari borçlar, tabi banka kredisi almış. Çok uygun olduğu için krediler alınır yani. Gayet güzel. Neticede üretimde kullanılıyor. Ee, satışların maliyeti var burada. Aşağı doğru indikçe e, dönem net karı e, burada e, on milyar üç yüz yirmi iki milyon yüz yetmiş bir bin lira iki bin yirmi ikinin ilk dokuz aylık döneminde. Ford'u incelemeye devam ediyoruz ve BIST yüzdeki ekrana geldik. Burada bir yıllık grafiğini açtık ve şu anda beş yüz otuz beş bin lira. Geçen haftaki düşüşlerde beş yüz dokuz bin liraya kadar düşmüştü. Grafik bu şekilde tepelere inmiş çıkmış. Şu anda normal seviyesinde devam ediyor. Bizim inceleyeceğimiz bölümlere bakıyoruz. F K oranı on üç, piyasa değeri, defter değeri on iki. Tabii bu çok büyük üretim firması olduğu için bunu o kadar piyasa değerini çok bire yakın falan diye düşünemeyiz. Evet, bu tarafa geçtik. Az önce gördüğümüz bilançoda gördüğümüz kar on milyar üç yüz yirmi iki milyon yüz yetmiş bir bin lira. E, sermayesi e, üç yüz elli iki milyon beş yüz elli iki bin üç yüz yirmi dört lira. E, bunun sermayesi az yani. Buna belki sermaye artırabilir diye düşünüyorum. E, piyasa değeri, öz sermayesi çok güzel. Ben bu kağıdı kendi adıma değerlendirirken ufak ufak alıp yan tarafa atmayı, ufak ufak derken birer ikişer lot düşünüyorum. Çünkü senelerden beriki performansı ve karlılığı çok güzel. Yeniliklere ayak uyduruyor. Elektrikli araçlar konusunda çok iyi. Liderlik yapıyor. Borsa düştükçe bunlardan alım yapmayı kendi adıma düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Bu ayın sekizinde, sekiz Şubat'ta açıklayacak karını. Yine bu karın üstüne bir miktar daha ekleyeceğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Hoşça kalın.